Liderliği koruyor. Tempoyu biraz daha arttırdı. İki boy fark yapıyor. Takipte With the Moonlight var. Hemen içinde dokuz numaralı Tranquil Lady. Bir buçuk boy kadar peşine dört numaralı Munda Vega geliyor. Diğer taylar da yavaş yavaş ön gruba yaklaşmaya başlıyor ve yarışta son iki yüz yaklaşılıyor. Liderliği koruyan safkan yine sekiz numaralı Two of June, hemen dışından dokuz numaralı Tranquil Lady gelişlerinde son bir numaralı on numaralı Tuesday geliyor ve Tuesday geldi. Öne geçti. Farkı şimdi bir boy yapıyor. Son iki yüz metre Tuesday önden girdense en dış kulvardan şimdi Emily Apcan geliyor. Yarışın favorisi iki numaralı Emily Apcan atağına başlıyor. Tuesday lider, iki numaralı Emily Apcan geliyor. Koşunun son metreleri. Tuesday direniyor. Emily Apcan geliyor. İki safkan fotoyu beraber geçiyor. Oaks'ta iki safkan iki tay fotoyu yakınlara geçti. iki numaralı Emily Apcan ve on numaralı Tuesday. Ryan